Galiba senin bu zamana kadar içinde kalan her şey bu fotoğraflarla falan ilgiliydi. Onlar da ortaya çıktıktan sonra bazı şeyleri anlatacağını söylemişsin. Ne anlatacaksın Sebile?
Son gün su getirdi bize. Bunun içince dedi, <laughs> ölecek dedi. Bu aramızdan çekilecek, ikimiz evlenecek dedi. <laughs>
Allah belanı versin. Allah belanızı versin.
Şeye de söyle.
Allah belanızı versin.
Durun bir dakika.
Bir müsaade et.
Bir dakika bir
Konuşuyordum,
Bir
müdahale etmeyin.
konuşsana.
dakika durur musunuz?
Durun.
Bir
Bir
Allah belanızı
dakika durur musunuz?
Bir
müsaade edin de hanım.
versin.
müdahale etmeyin lütfen.
Tamam. Anlat.
Hanımefendi bir müdahale etmeyin. Dinleyelim.
Allah belanı versin.
Sebile bir daha ağlamadan anlat. Ne oldu o gün?
O gün su getirdi. Her zaman içiriyor. Bana da içiriyordu su. Getirdi sular içiriyordu bana. Bir şey diyemiyordum o su içince. Sanki kalbim duruyor gibi, hani nefesim daralıyor gibi hiç bir şey diyemiyordum. O gün ona da içirdi. Bunu içince dedi. Aramızdan
Aramızdan çekileceksin, evleneceğiz.
aramızdan çekilecek de dedi.
Bir dakika.
Biz ikimiz evlenecek dedi. Bana dedi, çocuklara da içirdi, içiriyordu. Çocuklara da içirdi.
Hala evine alıyordun ama onu sen. Hala çağırıyordun, yemeğini yapıyordun, çamaşırını yıkıyordun.
Dur Zekiye bir
Evine gidiyordun.
Bir müsaade edin hanımefendi.
saniye, bir saniye anlatsın. Peki o sabahı baştan anlatır mısın? Sebile diyor ki o gün, yani son söylediğini ben baştan söyleyeyim. Diyorsun ki o gün Mustafa, soyadını da söyleyemiyorum.
Tamam.
Samagan. Mustafa Samagan bizim eve su getirdi.
Evet.
Bunu kocana içir dedi.
Kendi içirdi.
Kendi içir, ne dedi? İçtikten sonra da aramızdaki engel kalkacak.
Kalkacak, biz evlenecek dedi.
Biz de evleneceğiz dedi.
Ben de sakın dedim, ben evlenmem. Ben kocamı çok seviyorum dedim. Ben o 25 senelik eşim yani. Çocuklarımın babası. Ben nasıl ondan elimle içireyim? Ben onu nasıl <laughs> kötülük yapayım? O yüzden resimlerle tehdit ediyordu beni. Ailene, kardeşlerine gösteririm. Herkes seni işte kötü diyemedim de onu kötü bellersen herkes benden vazgeçer diyordu.
Abdullah abini suçluyordu.
Bir dakika bir durur musun Nazlı? Şu an değil o konumuz. Peki o sabah eşin kalktığında iyi miydi?
İyiydi, hiçbir şey yoktu. Kahvaltını hazırlamıştım.
Hı hı. Peki o niye oruç tutmuyordu?
Eşim rahatsız diye oruç tutmadım.
Oruç tutmuyordu ama sen oruçluydun.
Evet. Ben oruçluydum.
Tamam. Sonra Mustafa kendi kendine mi geldi?
Geldi, devamlı geliyordu ya.
Kaçta geldi?
Öğlen vakti gelmişti işte.
Öğlen vakti geldi.
Öğlen vakti gelmişti. Gel.
Tamam, geldiğinde peki sana bütün bu sözleri ne zaman söyledi? Nerede söyledi?
O 6 ay boyunca devamlı söylüyordu işte o resim, çıplak resimle beni tehdit ediyordu.
6 aydır mı sana söylüyordu?
Devamlı söylüyordu.
Ne diyordu?
Engel kalkacak, biz evlenecek diyordu.